Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün diğer anaçlarımızın videosunu çekmek istedim. Ya arkadaş yemi dökmeyin ya. Evet, bunlar damızlık atlarımız. Bunlar anaçlarımız yaklaşık 60 günlükler. Bunlar 35 günlük falan oldular. Şunlar erkeklerimiz. Erkeklerin içinde bir tane dişi varmış. O dişiyi kapmam lazım. Gel, gel, gel. Hadi bakalım, inşallah tuttuk, tutamadık. Nerede lan bu dişi? O dişiyi kaçırmasaydık iyiydi ama kaçtı elimizden. O kadar erkeğin içinde bir tane dişi olmaması gerekir. Yoksa çok hor kullanırlar hayvanı. Neyse. Bunlar da 35 günlüklerimiz. Bunlar tabii daha 25-30 arası. Yani hızlı bir şekilde gelişimleri devam ediyor. Buradaki jumboları ayıracağız. Ukraynaları ayıracağız. Evet. Şunlardan. Bunları bir önceki videomda söylemiştim arkadaşlar. Şu en üst hariç şu alt tarafı 4 katı. Bir de şuradaki civcivlerimizi yaklaşık 25 günlük onlarda. Hepsini diğer çiftliğe göndereceğim. Burada tabii ki kuluçkalık yumurtaları toplamaya devam. Böyle kutuyu dolduruyorum. Bir tanesi kırılmış. Olur böyle şeyler. Evet. Bunlardan bugün ikinci parti toplamam. Bu lanet olası virüslerden dolayı çok yumurta satışımız olmuyor. Zaten biz çok gönderim yapmıyoruz. Yani gönderim yapamıyoruz hatta. Kargolarda ben sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Bir de benim bulunduğum yere gerçekten kargolar uzak. O yüzden uğraşamıyorum ya açıkçası. Japonlarımızın maşallah var. Hava biraz sıcak. Kapıyı da açık bırakmama rağmen sıkıntı. Japonlarımız Ukrayna gibi. Daha 2 aylık ama Ukrayna'dan iyi gelişiyorlar. Bunların kanları sağlam. Bakın arkadaşlar şuna bak. Bilmiyorum kameradan ne kadar büyük görünüyor ama. Hele şu dişiye.
Bunları bir sabah yem verdim, bir akşam verdim. Yani çok vermeye gerek yok. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Yoksa bu hayvanlar tavuk gibi değil yani. Paso yiyorlar. Bu hayvanlardan sahiplendirme yapmıyorum arkadaşlar. Diğer damızlık altlarımızdan, 30-35 günlüklerden, 15 günlüklerden onlardan sahiplendirme yapıyoruz. Tabii ki çıkacak olan civcivlerden de sahiplendirme yapacağız. Yaklaşık bir önceki videomda dediğim gibi 1000 tane yumurta koyduk. Bakalım şansımıza kaç tane çıkacak. Yine Sadova yemi kullanmaya devam ediyoruz. Civcivlere her zamanki gibi dinlenme su veriyorum arkadaşlar. Çeşme suyu biraz klorlu olduğu için, kireçli olduğu için hayvanlarda sıkıntı olmasın diye suları 3-5 gün dinlendiriyorum. Zaten sırayla gittiğimiz zaman sıkıntı olmuyor. Sular dinlenmiş oluyor. Yemimize çok kalmadı. 4 çuval kaldı. Bu bir çuvalı yaklaşık bir 3 gün gidiyor arkadaşlar bana. Bir çuval zaten bu çuvallar 25 kiloluk, 50 kiloluk değiller. Bu yumurtalarımızın hepsi döllü yumurta. Yani kuluçkalık yumurtalar. Şimdi biz buraya yavaş yavaş süs tavukları da çoğaltmaya başlayacağız. Makinede light brahmalarım var arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar civcivler çıktığında sipariş ayırtabilirler. İstenildiği takdirde hemen hemen her videonun açıklama kısmına telefon numaramı yazıyorum. İstenildiği takdirde light brahmaların anaç videolarını gönderebilirim. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Hayvanlar gayet kaliteli. Anaçlarının bütün aşıları yapıldı. Tabi aşının önemini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu anaçlara aşı yapıldığı zaman sağlıklı olmaları civcivlere de yumurtalarını da yansıyor. Hayvanların dirençleri gayet yerinde oluyor. O yüzden aşı çok önemli. İspenç civcivlerimiz de çıkacak. Diğer çimoko makinemizde bir 20 tane yakın ispenç yumurtalarımız var. Bir önceki videomda sarı ispenç gurkumuzu yatırdığım hayvanın yumurtaları. Bunlardan istediğiniz takdirde onlardan da temin edeceğim size.
Evet. Bir taraftan da yumurta toplayayım. Hem muhabbet edelim. Tabi elimizde her zaman yani bu dönemlerde köy civcivi yumurtası kuluçkalık bulunmaktadır arkadaşlar. Şunun küçüklüğüne bak arkadaş ya. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Onun muhtemelen sarısı yok içinde. Artık köy ortamında olduğumuz için bakın arkadaşlar, hazır gözüme gelmişken şu hayvanın bana dön bana kafasını boynunu yarmışlar. Evet. Tam suyun oraya giden hayvan. Kurumuş. Kanamış orası kurumuş. Şunun da kafasını. Çok ölümcül olmadığı için ayırmıyorum. Yani hayvanlar birbirine alışmışlar zaten. Kimisi yenilgiyi, kimisi yenmeyi kabullenmiş. O yüzden çok ölümcül olmadığı için ayırmaya gerek yok. Ayırsam zaten tekrar koyduğumda yine kavga edebilirler. Yine bu yavrular hep beraber büyüdüğü için, videolarımdan biliyorsunuz, hep beraber büyüdüğü için çok aşırı kavgalarımız olmadı. Evet. Yani ufak tefek kavgalar oldu. En fazla şöyle söyleyeyim. Ya 3 tanesi ya 4 tanesi yaralanmıştır. Yani 600-700 tane hayvandan da o çok normal. Çok büyük kavgalarımız olmadı. Ufaklıktan büyüttüğünüz zaman hayvanlar birbirine alışıyorlar. Ama başka bir sürüden getirdiğiniz zaman kavga kaçınılmaz oluyor. Ya hayvan çok uysal olması gerekiyor ya da gerçekten kavga kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.